Tekrardan merhabalar. Ee, Google Classroom anlatımımıza devam ediyoruz. Ee, burada sınıf e, çalışmalarında ödev göndermiştik geçen videomuzda. Şimdi ise test ödevi öğrenciye nasıl gönderebiliriz ona bakacağız. Test ödevi kısmına tıkladım. Ee, buraya yine bir başlık yazıyorum. Mesela felsefe nedir? Testi diyelim mesela. Testi. Buraya talimatlara yazıyorum. İşte soruları şu şekilde cevaplayın. Aşağıdaki Google Formlar linkine tıklayarak cevaplayın diyebiliyorum. Yine eklemem gereken bir şey varsa buraya ekleyebiliyorum. Burada gördüğünüz gibi. Ee, yoksa bakın burada Blank Quiz diye bir Google Form oluştu artık. Buna tıklıyorum ve burada bir Google Form oluşturuyorum. Test formatında. Tabii testim çoktan seçmeli mi olacak, boşluk doldurmalı mı olacak onu soru sırasında ayarlayabiliyorum. İşte mesela ilk soru nedir? İşte e, felsefe yolda olmaktır sözünü kim söylemiştir diye yazıyorum. Tabii siz yanlışlıklar varsa onları e, mazur görün. Buraya bu sorunun cevabı biliyorsunuz Karl Jaspers. İstersek buraya Karl Jaspers'ın resmini de ekleyebiliyoruz. E, kendi bilgisayarımızda varsa oradan ya da işte kamerayı açıp kameradan ekleyebiliriz ama Karl Jaspers tabii kameramıza gelmeyeceğimize göre hiçbir faydası olmayacak. U R L'den yani bir web sitesinin yani resmin e, adresini kopyalayarak ekleyebiliyoruz. İşte fotoğraflar varsa oradan ekleyebilirsiniz vesaire. Bu sorumuz şimdi çoktan seçmeli mi olacak, kısa yanıtlı mı olacak, paragraflı mı olacak, onay kutucuklu mu olacak, açılır menü mü olacak? Onları arkadaşlar buradan seçiyorsunuz. Mesela bakın kısa yanıtlı olursa sorumuz bu şekilde bir metin çıkıyor sadece buraya. Cevap anahtarını da siz buna göre bir metin yazmanız gerekiyor. Eğer sorumuz paragraf şeklinde olacaksa o zaman öğrenci burada bir paragraf alanı oluşturuyor ve ona göre siz puanlıyorsunuz. Eğer sorumuz onay kutucuklu olursa bu sefer öğrenci bu kutucuğu işaretliyor. Çoktan seçmelinin ee, ne diyelim kutucuk işaretleme hali. Bu tabi birden fazla kutucuk işaretleme de olabilir. Açılır menüyü seçerseniz bu sefer öğrenci arka, e, tek bir e, şey görüyor. Fakat yanına tıklayıp aşağı doğru açılıyor burada menümüz. Evet, doğrusal ölçekli de yapabiliyorsunuz. Tabi bu, bu soru için doğrusal ölçek uygun değil. Mesela burada kendinizi e, ne kadar başarılı tanımlarsınız? bir ile beş arası puan verin gibi doğrusal ölçeklerde kullanabiliyorsunuz. Çoktan seçmeli tablosu kullanabiliyorsunuz. Burada satırlar ve sütunlar arasında eşleştirme yaparken bunları kullanabilirsiniz özellikle. Yine onay kutusu tablocuğu da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Yani bir eşleştirme sorusu hazırlarken de kullanabilmeniz mümkün. Tarih ekleyebilirsiniz. Belki tarih soru hazırlarken saat ekleyebilirsiniz. Bunları da yapabiliyorsunuz. Bizim sorumuz çoktan seçmeliydi. Birinci seçeneğimiz mesela Kant olsun. Cevabımız. Sonra seçenek ekle diyoruz aşağıya. İkinci seçenek açılıyor hemen. Buraya da Karl Jaspers diyelim.
Jaspers. Evet, soru üçüncü seçeneğimiz e, Platon olsun. Dördüncü seçeneğimiz Sokrat olsun. Beşinci seçeneğimiz ise e, Spinoza olsun mesela. Beş tane seçenek bizde yetiyor zaten biliyorsunuz. Tabi bunların hepsinin yanına resim ekleyebiliyorsunuz. Şimdi altta ise işimiz daha bitmiyor. Cevap anahtarı hazırlıyoruz. Hemen cevap anahtarında hangi cevapsa onu tıklıyoruz buraya. Tamamlandı diyoruz. Eğer bu paragraf olsaydı paragraf yazacaktık. Kısa yanıtsa kısa yanıt. Onay kutusu ise birden fazla kutular bu sefer işaretleyebilirdik. Bu soruyu istersek kopyalayabiliriz. Başka soruda da yer al, şey yapmak için maddeleri falan da kopyalayabiliriz. İstersek buradan silebiliriz. Gerekli gerekli değil şu işe yarıyor. Bu soruyu öğrenci atlayamıyor eğer gerekliyi tıklarsanız. O zaman orada kırmızı bir uyarı gözüküyor. O zaman öğrencilerin soru atlamasını engellemiş oluyorsunuz. Bu arada cevap anahtarına girdiğimizde yanında sıfır puan yazıyor. Ama biz onu düzeltelim hemen. Mesela bu soru beş puanlık olsun. Bakın tamamlandı diyelim. İşte beş puan gözüküyor. İkinci bir soru eklediğimizde buradan ekleyebiliyoruz. Soru ekleyebiliyoruz ve böyle böyle on tane mesela soru oluşturabiliyoruz. Bu arada üst kısımda blank quiz yazıyor ya, burayı mesela düzeltebiliriz. Felsefe nedir diye yazıp altına da açıklama yapabiliriz. Bu test işte şu sınıflar için hazırlanmıştır gibi ya da bu soruları içermektedir gibi. Ya da isterseniz kolay bir şey var. Word'den ya da Excel'den soruları içeri aktarabiliyorsunuz ve böylelikle burada yazmak zorunda kalmıyorsunuz. Bunun dışında yine aynı şekilde başlık, açıklama ekleyebiliyorsunuz. Bunun dışında yapmanız gereken bir şey yok. Otomatikman zaten burayı kapatabilirsiniz. Ya da isterseniz bu çalışmayı başkalarına gönderebilirsiniz. Burada yapmamız gereken bir önemli şey daha burada ayarlar arkadaşlar. Şimdi öğrencilerin e-postalarını da bulunmasını istiyorsanız bu e-postaları da işaretleyebilirsiniz. Bunları işaretlediğiniz zaman e-postalar da toplanıyor. İşte yanıtları sınırlandırabilirsiniz. Öğrenciler neler yapabilir onları sınırlandırabilirsiniz. Burada nasıl gözükeceğini şey yapabilirsiniz. Böyle yan çubuk halinde mi ilerlesin, aşağı doğru mu ilerlesin onu yapabilirsiniz. Testlerle ilgili e, açıklamalar da yapabilirsiniz. Mesela eğer öğrenci diyelim ki soruyu gönderdi, hemen cevabı görsün mü? Yoksa e, işte atıyorum siz ödev verdiniz ondan sonra mı görsün? Çünkü şöyle bir tercihte bulunabilirsiniz. Öğrenci cevabı görüp başkalarına verebilir diye düşünebilirsiniz. Ama ben genelde açık bırakıyorum. Versinler, birbirleriyle paylaşsınlar. Önemli olan burada öğrenme diye düşünüyorum. O yüzden bunlar sizin tercihinizde kalmış olan bir şeyler. Bu ayarları da yaptıktan sonra artık bunu kapatabiliyoruz. Ya da isterseniz buradan da gönder diyebilirsiniz. Evet, ödevimizi de hazırladık. Bu şekilde yine buraları dolduruyoruz. Bu ödevimiz de tek bir ödev olmadığı için, bu da başka bir ödev olduğu için bu da yirmi puan olsun mesela. Testin tarihi ekliyoruz. Hemen testin tarihi mesela o da dört Eylül olsun. Konu felsefeyle tanışma. Eğer yeni bir konu olsaydı buradan konu oluştur diyecektim. Notlama anahtarı yapmama gerek yok bunu. Zaten cevaplama yaparken yaptım. Ödevi ver diyorum.
Şimdi öğrenciye ödevi gönderdim arkadaşlar. Şimdi bizim ana sayfada bir takvimimiz vardı, hatırlayın. Şimdi takvim bakın işe yarayacak. Takvime tıklıyorum. Bakın hemen ileri gidiyorum takvimde. Bakın takvimde ödev felsefe nedir? iki Eylül dört arkadaşlar felsefe nedir testi. Öğrenci de aynı şekilde takvimine tıklayıp bu şekilde bunları görebilecek. Şimdi öğrenci ne yapacak? Test gelince, öğrenci de test gelince hemen tabletinden, telefondan ya da bilgisayardan hemen şeyi açacak. Google Classroom uygulamasını açacak. Zaten şeyine, mailine uyarı gelecek. Öğretmeni sana test gönderdi diye. Telefonu ve tableti açıksa zaten şey gelecek, uyarı gelecek. Yani öğrencinin bir şekilde kaçarı yok. Sınıf çalışmaları kısmından da girebilir. Buradaki ana yerden de girebilir. Sınıf çalışmaları kısmından girelim bu sefer. Felsefe nedir testi diyecek. Ödevi görüntüle diyecek. Buradan Google Formlara tıklayacak. Bakın şimdi ilk başta burada tamamlandı olarak işaretle var. Şu an o mavi. Ama şimdi ödevi bitirecek öğrenci. Bakın tek gönder. Ödevini bitirdi. İsterse bakın puanını görüntüleyebilecek. Çünkü biz oradan onu görüntüleyebilir demiştik. Seçebilecek buradan. Bakın hemen puanını gördü. Tamam, bütün sorular. Cevapları da görmüş oldu böylelikle. Siz bunları görmesini istemiyorsanız o az önce gösterdiğim o ayarlar kısmından bunu değiştirmeniz gerekir. Evet, bunları gördü öğrenci, cevapladı. Ve bundan sonra da bakın buraya tamamlandığı ben işaretlemedim. Kendisi otomatikman zaten işaretledi. Eğer işaretlemiş olsaydı ben orayı maviyi tıklayacaktım. Öğrenci bu ödevini de gönderdi bana. Ben de hemen sınıf çalışmalarına giriyorum. Felsefe nedir'e giriyorum. Ödevi görüntülüyorum öğretmen olarak. Aa, bilgi evi tasarım göndermiş diyorum ödevini. Çok güzel. Hemen ödevin e, doğru olup olmadığını gö- görebilmek için Google Formlara giriyorum arkadaşlar. Google Formlara buradan da girebilirsiniz. Oradan tıklayarak da girebilirsiniz. Ben şuradan yanlışlık olmasın diye oradan da gireyim. Mesela buradan da tıklayınca açılıyor galiba. Buradan evet, diğer hesap açılıyor. Google Formlara giriyorum. Hemen formumu açıyorum. Evet, bakın buradan yanıtlar kısmından arkadaşlar kimin ne yanıtladığını hemen özet kısmından görebiliyorum. Mesela soru soru görebiliyorum. Bağımsız bir şekilde değerlendirebiliyorum. Ve istersen bunu e-tablolara alıp bakın şu şekilde bir tablo oluşturabiliyorum. Kimler nasıl cevaplamış, hangi sorunun nasıl olmuş, ne zaman cevaplamışlar. Bakın bunu hemen e-tablolar halinde görebiliyorum. Bu şekilde istersem yazdırabiliyorum. Ee, tekrar bu şeye nereden girdiğimi göstereyim. Normalde buradan Google Formlardan girebiliyoruz tıkladığımızda. Fakat ben de şu an iki hesap açık olduğu için girmez. O yüzden ben bilgisayarda şöyle girdim. Şuradan tıkladım. Buradan e, Google Formlara tıkladım. Siz normalde e, tabletinizden, telefonunuzdan giriyorsanız Google Formlar, işte e-tablolar, Ben şuradan göstereyim. E, dokümanlar, slaytlar, formlar gibi uygulamaları yüklemeniz gerekiyor. Bunlar hazır yüklü gelmiyor. Drive uygulaması bildiğim kadarıyla hazır yüklü geliyor ama diğerleri gelmiyor. E, yanılıyor da olabilirim ama bunları hepsini ayrıyetten yükleyebilirsiniz e, Play Store'a girip. Evet, bu derste de e, bir öğrenciye test ödevi gönderdik ve onun e, nasıl cevaplayacağını e, gördük. Bir dahaki dersimizde soru ve materyal e, nasıl göndereceğiz öğrencilere onu göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın.